Videomuza hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde Ferit Şehmuz yüzünden köşeye sıkışacak. İyice bocalayan Ferit çareyi İfakat'tan yardım istemekte bulacaktır. Fakat İfakat'ın yardımı Ferit'i daha da içerisinden çıkılmaz bir hale sokacak. Her şey tam da Halis Ağa'nın istediği gibi ilerleyecektir. Fakat Şehmuz'un tavrı nettir. Ferit çocuğu kabul etmezse Pelin'i bir başkasıyla evlendirecek. Ancak Abine'nin sözleri bütün dengeleri değiştirecektir. Öte taraftan Yalı'da işler iyice karışacak. Suna ve Kaya'nın sözü kesilse de Nuket Suna'yı asla kabul etmeyecektir ve Suna'ya hayatının dersini vermek isteyip onu gerçeklerle yüzleştirecek. Ancak Nuket Suna'dan hiç beklemediği tepkiyle karşılaşacaktır. Diğer taraftan Seyran kafasına takılan fotoğrafların arkasındaki gerçeği öğrenebilmek için harekete geçecek. Fakat Seyran'ı bekleyen kötü sürpriz Seyran'ın bir kez daha yıkılmasına neden olacaktır diyelim ve analizimizi burada sonlandıralım. Dizinin yeni gelişmelerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayınız.